Efendim, gençliğin yeni bir düşmanı var. İsmi bonzai. Ne yazık ki kolay ulaşılabiliyor ve bu nedenle de yayılıyor. Ancak işin ucunda ölüm var. Bunu da gördük. Bursa'nın Meydancık mahallesinde bu uyuşturucuyu kullananların yaşı ne yazık ki 11'e kadar düştü ve iki kişi hayatını kaybetti. Ve bu son olayda yine madde bağımlılığı konusunu gündeme taşımış oldu. Şimdi bazı sorular var. Madde bağımlılığı nasıl anlaşılır? Tedavisi nedir? Madde bağımlılığından tamamen kurtulmak mümkün mü? Ailelere nasıl görevler düşüyor? Bakın yaşın 11 olduğunu söyledik. Artık bunu anlamak için iş ailelere düşüyor tabii ki. Çünkü 11 bir çocuk yaşı oluyor. Konuyu uzmanına soracağız ki bu konuda da uzman bir isim. Psikiyatrist Profesör Doktor Sayın Nesrin Dilbaz Ankara stüdyomuza bizi bekliyor efendim. Hoş geldiniz yayınımıza hocam.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Efendim ilk olarak size bonzai hakkında sorular sormak istiyorum. Daha sonra biraz daha tabii ki bu çerçeveyi genişleterek bakacağız. Şimdi bonzai ismini sıkça duymaya başladık. Sizin tedavi ettiğiniz bonzai kullanan hastalarınız var mı, oluyor mu? Neden bu kadar yaygınlaştı ve neden daha sık gençlerde rastlanıyor kullanımı?
Evet, gerçekten yaklaşık son 3 yıldır bonzai daha fazla kullanımını rastlıyoruz. Özellikle de son bir yıl içinde gençlerde biraz daha yaygınlaşmaya başladı. Bence birkaç nedeni var. En önemli nedenlerden bir tanesi kolay ulaşılabilir olması, daha yani ucuz yolla bulunuluyor olması. Bonzai dediğimizde aslında hani süslü isimler var. Bonzai ya da Jamaika adı veriliyor. Bunlar sentetik esrardan bahsediyoruz. Bir biçimde genellikle sigara biçiminde kullanılıyor ama buradaki en önemli bağımlılık yapan nedenlerinin yanında ölüme yol açtı. Biraz önce de siz söz ettiniz haberle birlikte. Şimdi bonzai kullandığını düşünen gençlerimizin bazısı aslında kullandıkları maddenin ne kadarının sentetik esrar ya da ne kadarında başka maddeler olduğunu maalesef bilemiyorlar. En ciddi nedenler, risklerden bir tanesi bu. Örneğin ben çok basit bir örnek vereceğim. İşte bir markete gittiğinizde bir peynir alırken bile içindeki yağ oranına bakıyorsunuz. Ya da bir ilaç kullanacağınız zaman ilacın etkin maddesinin ne olduğuna bakıyorsunuz. Ama öyle bir şeyden bahsediyoruz ki size birisi bunun işte bir madde olduğunu söylüyor ve adının bu olduğunu, içindekinin bu olduğunu söylüyor ama içinde ne kadar ne olduğundan ya da ne kadar daha zararlı başka ek maddelerin olduğunu bilmeden siz bir biçimde satın alıyorsunuz ve neyi ne kadar içerdiğini bilmeksizin bunu kullanıyorsunuz. Sonuçta ortaya bağımlılığın yanı sıra da aslında kullandığınız maddenin kullanılan dozunda ya da düşük dozda bile olsa ne kadar ölümcül olabileceği riski ortaya çıkıyor.
Peki neden gençler uyuşturucu kullanmaya yöneliyor hocam?
Biraz önce bakın çok güzel bir örnek verdiniz. 11 yaşında başlıyor diye, son derece haklısınız. Hatta biz zaman zaman 8-9 yaşında da çok uç rakamlar bile olsa bu tür gençlerimizi, artık genç demeyeceğim bunlara, çocuklarımızı görüyoruz. Şimdi birinci neden yapılan araştırmalarda hep bir arkadaş ya da merak deniyor. Ama aslında çok genel anlamda baktığımız zaman gençlere neden kullandığı sorulduğunda kolay yollu mutlu olmak karşımıza çıkıyor. Yani aslında emek vermeksizin, çaba sarf etmeksizin kendilerini yatıştırmak ya da mutlu olmak adına kullandıkları söyleniyor. Ama bir süre sonra hani merakla ya da başka bir nedenle kullandıkları maddenin öyle bir bağımlısı oluyorlar ki artık yaşamak için kullanmak zorunda kalıyorlar. Yani önce denemek, sonra işte kendilerini iyi hissetmek için kullanırken bir süre sonra kullanmadıkları da kötü oldukları, çok daha fazla riskler taşıdıkları için de yaşamak için, yaşamlarını sürdürmek için kullanmaya devam ediyorlar ki işte biz çok kısaca bağımlılık olarak bunu tanımlıyoruz.
Bir aile çocuğunun herhangi bir maddeye bağımlı olup olmadığını nasıl anlayabilir? Keşfetmek mümkün müdür? Nasıl belirtiler ortaya çıkar?
Evet, isterseniz önce şöyle bir örnekle başlayalım. Çünkü hani bağımlılık bu yolculuğun belki işte sonuna doğru olan bir kısmı.
Tabii.
Aslında gencin ailesinin öncelikli olarak çocuğunun bir madde kullanıp kullanmadığını nasıl anlayabileceğiyle ilgili başlamalıyız. Çünkü gerçekten de bakın işte Bursa'dan bir örnek verdiniz ama ben haftanın işte 2 günü İstanbul'da, diğer günlerde Ankara'da bu konuda çalışan bir profesyonel olarak şunu söyleyebilirim ki büyük şehirlerde dahil aslında küçük şehirlerde, hatta ilçelerde bile giderek yaygınlaşıyor. Onun için ilk etapta en kolay anlaşılabilecek kişiler bir aileler, iki de öğretmenler oluyor. Yani çocuklardaki değişiklikleri en yakın fark edebilecek kişiler bunlar. Birincisi çocuklarımızda bir huy ve karakter değişikliği olabiliyor. Yani önceden işte biraz daha atılgan, canlıyken daha sessiz, sakin, içine kapanık olabiliyor. Daha çabuk sinirlenebiliyor. Özellikle maddeden yoksun kaldığı dönemlerde uykusuzlukları, iştahsızlıkları, isteksizlikleri, zaman zaman öfke nöbetleri, hatta sinirlenmeleri, vurmaları, kırmaları, maddeye ulaşmak için yalan söylemeleri, evden bir şeyler çalmaları, yani ufak tefek hırsızlıkları olduğunu görebiliyoruz. Eğer okula devam ediyorlar ya da bir işte çalışıyorlarsa okul başarılarının düştüğünü, okula devamsızlıklarının arttığını ve çok sıklıkla da sadece bu maddeye ulaşabilmek için yeni bir arkadaş grubuna dahil olduklarını görüyorsunuz. Eğer çocuğunuzun artık arkadaşlarını tanımıyorsanız, nereye ve kiminle gittiğini bilmiyorsanız, Ya da çok sık hastalandığını, yani çok sık üst solunum yolu enfeksiyonu gibi gribal enfeksiyonlar geçiriyorsa ya da günün yarısından çoğunu halsiz, yorgun, bitkin, içe kapanık, isteksiz ya da keyifsiz geçiriyorsa o zaman öncelikli olarak aklınıza şu gelmeli: benim çocuğuma ne oluyor? Yani bu illaki madde kullanıyor anlamına gelmiyor ama önemli bir değişiklik var yaşamında. Şu anda kullanmıyorsa bile yeni bir arkadaş grubu ya da yeni bir alt kültüre dahil olmakla birlikte kullanma riski artıyor. Onun için bu değişiklikler olduğunda ailelerin ve öğretmenlerinin biraz daha uyanık olması, çocuğa biraz daha yakınlaşarak onu anlamaya, tanımaya ve gerçekten kullanıp kullanmadığı ya da risk taşıyıp taşımadığını gözlemlemeleri gerekli.
Peki Sayın Dilbaz, burada ikinci önemli soru geliyor aslında. Diyelim ki kullandığını anladık. Peki o zaman ne yapmak gerekiyor?
Evet, şimdi bakın bize çocuklardan önce aileler başvuruyor. Önce bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü gerçekten aileler bunu daha önce fark edebiliyorlar. Ama öncelikle çok güzel bir kitap var hatta bununla ilgili. Asla benim başıma gelmez demeyin diye. Çünkü yapılan çalışmalar her ne kadar işte parçalanmış aileler ya da iyi geçinemeyen ailelerde kullanmanın daha fazla olduğunu söylemekle birlikte son 5 yıl içinde biz düzgün aileler diyebileceğimiz, işte aile hayatı olabilen, sosyoekonomik düzeyi belli bir düzeyde olan insanların çocuklarında da bunun yaygınlaştığını görüyoruz. Ama net bir şey var ki ailelerin başvuruları öncelikli olarak bize oluyor. Ve ilk soru da şu: yani çocuğumun madde kullandığından şüpheleniyorum, acaba ne yapabilirimle ilgili. Hatta biz şu anda Ankara'da hem Büyükşehir Belediyesi hem de Altındağ Belediyesi ile böyle bir proje üzerinde çalışıyoruz. Şu anda bakın Altındağ Belediyesi'ne yaklaşık 70'e yakın başvuran aile var. Çocuklarıyla ilgili endişe taşıyan. Şimdi böyle olduğunda onlara eğitim vererek çocuklarına nasıl yaklaşabileceğini, yani sen kullanıyorsun biliyorum, şüpheleniyorum, üzerinde yakaladım ya da işte idrarını, saç telini getireyim hocam bakar mısınız gibi söylemler yerine öncelikli olarak çocuklarıyla nasıl iletişim kurabileceklerini öğretiyoruz. Onlara nasıl yardımcı olmak amaçlı doktora getireceklerini, yani madde kullanıp kullanmadığını öğrenmek yerine sende bir değişiklik var ya da en azından ben seninle ilgili kaygılanıyorum. Hani birlikte bir danışalım, birlikte bir hekime gidelim, bu konuda yardım alalım gibi daha yakınlaşarak sorunlarını çözmeye yaklaşım göstererek sonuçta bir madde kullanımı olup olmadığı konusunda da bir profesyonel yardım alarak ancak bir noktaya ulaşılabilir. Yoksa baskı yaparak, işte dedektif gibi peşinden koşarak ya da çantasını karıştırarak, telefon notlarına bakarak Böyle bir bilgiyi edinseniz bile sonra bu bilgiyi nasıl kullanacağınız konusunda ailelerin çok sıklıkla zorluğu oluyor. Bu anlamda da birçok alanda olduğu gibi işte psikiyatri bilimi hem ailelere danışmanlık vermek hem de madde kullanan çocuklarımıza, hatta bağımlılık düzeyine erişen kişilere de yardım amaçlı bulunan bir bilim dalı.
Peki çok kısa, aslında hiç vaktim kalmadı ama kısaca şunu da sormak istiyorum. Hocam yaşın bu kadar düşmesinin sebebi ne? Şimdi 9 yaş 10 yaştan bahsediyoruz biz. Hani bakın ergenlik diyorduk. Şimdi gerçi erken ergenlik de biliyorsunuz artık sıkça konuşuluyor. Şimdi bununla bağdaştırabilir miyiz?
Evet.
Ya 9-10 yaş çok küçük çocuk yaşı.
Evet, bakın erken yaşta başlamasının en önemli nedeni madde kullanması ya da madde kullanmaya başlamak bir risk alma davranışı. 18 yaşa kadar beynimizin ön bölgesi gelişmiyor. Biz buna prefrontal korteks ya da akıllı beyin diyoruz. Yani ne yapabileceğini, hangi durumun ona zarar verebileceğini, hangi durumda risk alabileceği konusunda netleşemiyor gencimiz. Zaten onun için adı delikanlılık dönemi. Yani fırtınalı bir dönem. Bu nedenle de en riskli dönemlerden bir tanesi. Zaten bu amaçla bakın bütün satışlar, her şey gençlere yönelik. Bütün bu konudaki reklamlar ya da pazarlama teknikleri de onlara yönelik. İsimler bile onlara yönelik kullanılıyor. Bu nedenle gençlerde başlıyor. Bence en önemli noktalardan bir tanesi, bunu mutlaka altını çizmek istiyorum. Çünkü sıklıkla gençlerimiz ottur zararı yoktur gibi söylemlerle kendilerini rahatlatıyorlar. İnternetten yanlış bilgilere ulaşıyorlar. Ama içinde nasıl bir madde olduğunu bilmeksizin sentetik esrar diye aldığı maddelerin kullanmadıkları ya da yoksun oldukları 1-2 gün içinde aynı bir eroin yoksunluğu yaşayan gençlerle karşı karşıya geldik biz. Bu anlamda kullanılan maddelerin de içeriğinin ne olduğunun araştırılması lazım. Hatta bu amaçla Uskudar Üniversitesi'nde bir Baumer adı altında, yani Bağımlılık Araştırma ve Toksikoloji Merkezi açıldı ki sadece çocuklarımızın, gençlerimizin ya da kişilerin kullanıp kullanmadığını tespit değil, aynı zamanda kullanılan maddelerin de çeşitliliğini ve içeriğinin ne olduğunun araştırılması gerekli.
Peki. Peki efendim.
Çünkü ne olduğunu bilmeksizin ölüme yol açabiliyor maalesef.
Evet ve görüyoruz da bunu ne yazık ki diyoruz. Sayın Dilbaz, çok teşekkür ediyoruz hocam size gece bültene katılımınız için.
Ben de çok teşekkür ediyorum bu konuyu bu kadar duyarlılıkla ele aldığınız için. İyi geceler diliyorum.
Sağ olun efendim. Hocamıza veda ettik. Şimdi biz de kısa bir araya gidelim.